altmış beş yaş üstü bireyler için
Fethiye Fitness Center işletmecisi, fitness eğitmeni ve milli sporcu Ali Osman Gürsoy, koronavirüsü tedbirleri kapsamında evlerinde kalan altmış beş yaş üstü vatandaşların dört saatlik zamanlarında yürüyüş yapmalarını istedi.
özellikle altmış beş yaş üstü evde kaldıkları bu süre zarfı içinde evde yapabilecekleri basit, ufak egzersizler var. Bu egzersizler böyle ellerine hiçbir şey almaksızın da yapılabilir. Yani sadece eklem sağlığı, kas sağlıkları için şöyle hafif yana kaldırma, işte şöyle öne kaldırma, ağırlıksız gene yukarıya kaldırma, tek kol yukarıya kaldırma her kol için ya da ellerine ufak bir ağırlık alarak şöyle arka kol egzersizleri yapılabilir evde. Ayrıyetten bu süreçle alakalı biz dört saat sanırım dışarıda kalacaklar. Bu kaldıkları süre zarfı içinde özellikle bir saatini yürüyüşe ayırabilirlerse süper olur. Genelde hani bir yere gitmek amaçlı değil de yani evet mükemmel olur.
Tabii dört kilometre bir yürüyüş.
En az buradaki beklentimiz tabii onlardan bir üç bin adım, dört bin adım. Zaten üç dört bin adım ortalama onlar için bir, bir saatlik yürüyüşe tabi gelir. Yavaş tempoda nabızlarını çok yükseltmeden uygun bir alanda, hatta o alan içinde bir yeşillik alan varsa mükemmel olur. Oksijen kapasitesinin daha yüksek olduğu yerleri tercih ederlerse, genelde araçların çok fazla geçmediği yerleri tercih ederlerse onlar için mükemmel olur. Çünkü bildiğim kadarıyla bir altmış güne yakındır galiba evdeler. Bu olay süreç başladığından beri evdeler. Onlar için bu yürüyüşler çok iyi olur. Yürüyüşler ilk tercihimiz, ikinci tercihimiz de böyle ufak hareketlerle evin içinde yapacakları işlemler olur. altmış beş yaş üstü bireyler için e, ben dumbbell kullanıyorum ama siz su şişesi kullanabilirsiniz burada. E, bir litrelik su şişeleri ya da beş yüz mililitrelik su şişelerinden kullanabilirsiniz. Ufak tefek hareketler yapacağız. Yana açış, omuz pres, öne açış hareketimiz. Ayağa kalkıp şöyle.
Konu hakkında görüşlerini aktaran Ali Osman Gürsoy, yirmi yaş altı gençlerin ise beslenmelerine dikkat etmelerini istedi.
yirmi yaş altındaki gençler zaten aktif, hiperaktif, evin içinde bile durmuyorlar. Ee, bu süreçte de onlar için de söylemem gereken bazı şeyler tabii ki de var. Sağlıklarına, özellikle beslenmelerine çok dikkat etmeleri. Yani yirmi yaş altı gençler genelde abur cubura çok meyilli oldukları için bu süreçte bağışıklık sistemini güçlendirici bazı yiyeceklerin üstünde durmalarını onlara şiddetle tavsiye ederim. Özellikle brokoli, ıspanak, mantar, iki üç diş sarımsak, Yani ikişer, üçer günlük aralıklarla tüketilebilir. Eğer yoğurt yapılıyorsa, evde yoğurt yapılıyorsa, anneleri yoğurt yapılıyorsa bir kase yoğurt tercih edilebilir. Yağlı balıklar burada yine birinci tercihimiz. Somon balığı belki maddi durum biraz şey olduğundan dolayı pahalı gelebilir ama sardalya gibi, uskumru gibi balıklar bu süreçte tercih edilebilir. Ceviz, özellikle ceviz akşam geç saatlerde abur cubur tüketmek yerine e, cevize yönelirlerse onlar için çok çok daha iyi olur bu süreç.